Merhaba arkadaşlar. 2015 model Kia Ceed aracımıza cam açma kapama modülü bağladık. Onu size şimdi kısaca göstereceğim. Modülümüzü buraya monte ettik. Bütün hatlarını bağladık. Şimdi camlarımız açık. Sunroofumuz açık. Kilitlemeye tek tuş basıyoruz. Aynalarımız kapandı. Camlarımız kapandı. Kapatma tuşuna 3 defa daha basıyoruz. Gördüğünüz gibi sunroofumuz da kapanıyor. Kapandı. Açma tuşuna 3 defa daha basıyoruz.
Işık niye önemli ya?
Aynalar açıldı. Camlarımız açıldı. Sunroofumuz açıldı.
Ha, çeker. Çeker mi?
Gördüğünüz gibi dört dörtlük olmuştur.